Bulaşık makinesi Arçelik marka. Alt pervane dönüyor, üst pervane dönmüyor. Sebeplerden bir tanesi altındaki tabloyu söktükten sonra 3 yollu valf var. Alt tarafa suyu vermesini sağlıyor ama üst tarafa su gelmiyor. Ya da su geliyor, pervane dönmüyor. Şimdi hatayı göstereceğiz. Mesela bakın, alt taraftaki pervanemiz dönüyor ama üst taraftaki pervane dönmüyor. Bunun sebebi de dediğim gibi bu tarafa suyun gelmemesi veya pervanenin içerisindeki contanın ezilmesinden dolayı olabilir. Pervaneyi değiştirdikten sonra hata düzelebilir. Tekrar gösteriyoruz, kapatıyoruz. Şu an su alıyor. Alt döndü ama üst olduğu gibi kaldı. Sökelim bir şey pervaneyi. Buradaki contanın değişmesi sorunu çözebilir veya zaten bu pervane 150-200 liralık bir maliyeti var. Tamirciden aldıktan sonra yenisini takıp hatayı ortadan kaldırabiliriz. Sorun devam ederse yorumlara yazabilirsiniz.